Bondita, kimse aramızdaki bu bağı anlayamayacak. Onu da bile isteye bu duruma soktum. Bondita ile olan evliliğim yasal olarak bitmiş bulunmaktadır. Bugünden itibaren ben ve Bondita karı koca değiliz.
Avukat beyle olan evliliğimiz bitti. Yani şimdi hiçbir konuda söz söyleme hakkım ya da istediklerimi yapma hakkım yok. Benim ve kocamın ismini yaz ne olur.
Hayatım, hayatım, hayatım boyunca böyle bir günle karşı karşıya geleceğim aklıma bile gelmezdi kızım. Lütfen beni affet kızım. Bana güven. Bu malikaneden sadece şerefin ve şahsın ayrılmayacak. Aynı zamanda bu malikanenin huzuru da bizi terk edecek. Bugün bütün mutluluğumuz soldu kızım. Ben iyi hissetmiyorum kızım. Her şey paramparça oldu. Hiç böyle olacağını düşünmezdim. Bunu hak etmiyoruz. Et kemikten. Bugün et kemikten ayrıldı.
Neden böyle konuşuyorsun amcacığım? Söylesene amca. Ben nereye gidebilirim ki? Hepinizle bu malikanede kalmaya devam etmek istiyorum.
Hayır! Acı ama gerçek. Beni dinle kızım. Evliliği olmayan hiçbir kadının dünyada kalacak hiçbir yeri yoktur kızım. Sen çok küçüksün. Bunu anlayamazsın Bondita.
Acı ama gerçek. Beni dinle kızım. Evliliği olmayan hiçbir kadının dünyada kalacak hiçbir yeri yoktur kızım.
Madem çocuk yaşta evlilik bu kadar yanlış bir şey, o zaman senin Bondita ile olan durumun ne? Bize bir açıklama yapabilecek misin? Bu konuda bir açıklamanız var mı Bay Anirudh? Bize söyleyebilir misiniz?
Bay Anirudh, bir kadının çocuğu olursa evde kalmaya hakkı olur. Eş olarak da ya da gelin olarak da bu evde kalma hakkı vardır. Bondita bu üçünden birine bile sahip değil.
Bu nasıl olur? Söyleyin bana, böyle bir hakkınız yokken Bondita nasıl Roy Chaudhry malikanesinde yaşamaya devam eder? Bu derece kötü bir günah işleyen kadınlar sertçe cezalandırılacaktır. Hayattayken ölümü tatmış olacaksın.
Bu köylüler kararımızın yanlış olduğunu yüzümüze vurmak için her şeyi deneyecekler ve hiçbir zaman sınır tanımayacaklar. Bence bunun bir çaresi olmalı. Bondita'ya zarar verebilirler. Bondita'nın güvenliği için bir şeyler yapmam gerekiyor.
Avukat.
Bondita ile olan evliliğimiz yasal olarak bitmiştir. Bugünden itibaren ben ve Bondita karı koca değiliz.
Avukat. Avukat bey, açıkça söylemek gerekirse bu sadece bir kelime gibi. Avukat bey, iyi misin?
Bondita, sen sadece şunu demelisin. Bu evlilik aklımızda duruyor. Yani Bondita, bizim oluşturduğumuz bu bağ aynı zamanda kafamızla da bağlantılı. Köy, dünya, toplum ne söylemek isterse söyleyebilir. Bizim Bizim bu bağa evlilik demeye ihtiyacımız yok Bondita, beni anlıyor musun? Bondita, toplumun onayına ihtiyacımız yok. Çünkü bizim bağımız kafamızla ve kalbimizle bağlı. Bugün ne olursa olsun aramızdaki bu bağda bir değişiklik var mı Bondita, söyle bana. Hayır. Hayır değil mi Bondita? Bugün bile birbirimize aynı saygıyı ve sevgiyi besliyoruz. Önceki halimiz gibi aynı Anirudh, aynı Bondita olacağız. Buna inanıyor musun Bondita? Bugün ne yaşanırsa yaşansın önümüzde bizi daha zor bir zaman bekliyor. Çünkü toplum <laughs> bundan anlıyor işte. Aramızdaki bu bağa evlilik denmesini istiyorlar. Toplum bizim paylaştığımız bu saf bağımızı asla anlayamayacak Bondita. Onları tanıyorum. Biliyorum ki geleneksel düşünce tarzına sahip olan bu insanlar bu kurallara inanıyor. Kararımızın yanlış olduğunu yüzümüze vurmak için her şeyi deneyecekler. Hiçbir sınır tanımayacaklar. Sana zarar vermeyi bile deneyebilirler Bondita. Bunlar bu kadar sınır tanımıyorlar. Lütfen beni anla, sana zarar gelmesini istemiyorum.
Bugün her şey yanlış gitti. Anirudh'un isteği bu evliliği yıkmaktı. Bunun ötesinde Bondita onun elini tutmaya devam etti. Kadın olarak çok büyük bir küstahlık yaptı. Hepimizin ona gününü kesinlikle göstermesi gerekiyor. O bizim bütün toplumumuza kocaman bir tokat indirdi. Bu affedilebilir değil.
Bunun olmasına izin vermemeliyim. Asla. Sana dokunmalarına izin vermeyeceğim. Bunun için de bir şeyler düşünmem gerekiyor.
Ne?
Yarın sabah seni Delhouse'a bırakacağım. Orada uygun, uygun bir yurtta buluruz Bondita. Böylece derslerine öncelik verebileceksin. Yarın sabah seni Delhouse'a bırakacağım.
Gerçekten beni kendinden uzağa mı göndereceksin?
Amacım seni benden uzağa göndermek değil. Sadece bu insanlardan biraz uzaklaşmanı istiyorum. Hepsi bu. Sen bilmiyorsun Bondita, burada kalırsan bu insanlar öfkelenecek ve ne yapabileceklerini kestiremiyorum. Bondita, bu ataerkil bir toplum. Bunlar böyle insanlar Bondita. Toplumun hoş görmeyeceği çok şey bulunur. Tahammül edemezler. Özellikle bir kadınsan. Bir kadınsan bir geleneğe uymadığında susmayı neden bilmiyorum ama bunu acizlik olarak değerlendiriyorlar. Bu onların geleneklerini yıkar, onların koyduğu kuralları çiğner, onları gerçek yüzlerini gösterir. Ve bir şekilde Bondita onlar bize saldırmaya başlarlar. Ve bunu kendilerine hak olarak görürler.
Topluma karşı geldi. Sadece bize değil. Şimdi yarın kızlarımız her şeyi yapacaktır. Ne istiyorsa yapabilir. Sizce bunu hoş mu göreceğiz yani?
Öyle bir şey olmayacak.
Hayır. Asla. Sadece ikisine de bir ders vermemiz gerekiyor. En kısa sürede.
Onların sahte özgüveni kırılacak, egoları çatlayacak ve bunu kaldıramayacaklar. İncileri dökülecek Bondita. Biliyorum, hiçbir zaman kimseden korkmadığımı düşünüyordun sen. Peki şimdi ne değişti? Bondita, bu sefer korkuyorum. Biraz korkuyorum Bondita. Çünkü benim girdiğim her kavgada seni cezalandırdıklarına şahit oldum ben ve bu beni yordu. Artık senin acı çektiğini göremem Bondita. Senin mutlu olduğunu görmek istiyorum. İşte bu şekilde gülümsemeni. Hep gülümse Bondita. Gülümse. Evet. Evet, aynı bu şekilde. Seni hep böyle görmek istiyorum. Bondita, sen Sandal House'a git ve derslerine sıkı çalış, tamam mı? Geleceğini inşa et. Ben burada tek başıma toplumla savaşacağım.
Ona öyle bir ceza verilmeli ki kızlarımız harekete geçip bir şey yapmadan önce en az 100 kere düşünmeli. Ve bence Bondita'nın cezası kesinlikle ölüm olmalı.
Evet. Öldürülmesi gerekiyor.
Evet, öldürülmeli.
Ne olursa olsun asla gelip de sana zarar vermelerine izin veremem Bondita, asla. Sakın unutma. Her neyse, bir önemi var mı ki? Biz böyle devam edeceğiz Bondita. Aramızdaki bağ aklımızla bağlantılı değil mi? Biraz sabretmeyle daha da yakın olacağız. Bana mektup yazmayı unutma. Cevap vereceğim. Hem telefonla da konuşuruz. Her gün konuşuruz. Delhouse'a gidecek misin Bondita? Bondita, ben seni kendimden uzaklaştırmak istemiyorum. Seni sadece bu kötü toplumdan uzaklaştırmak istiyorum. Toplumun senin ayaklarını tekrar zincirlemesini istemiyorum Bondita. Güven bana.
Sana kendimden daha çok güveniyorum. Aramızdaki bağ kopmadıkça Tulsipur'dan da ayrılabilirim.
Buyurun.
Koyli, sen benimle pazara gel. Bir şeyler almalıyım.
Şimdi mi?
Evet, şimdi. Bir sorun mu var?
Hayır. Bondita evde yalnız kalır değil mi? Somnat olsun, Batuk olsun ikisi de okula gittiler. Ve evet, Bihari de burada yok. O da ve Anirudh da yok. Yani ben...
Önce şunu öğren. Bondita bu evin sahibesi değil, tamam mı? Bu yüzden sen benim sinirim için endişelen. Bondita evde yalnız kalacaksa bu benim işimi kolaylaştırır.
Bihari amca bu kitapları saklamış. Yani demek oluyor ki avukat bey kesinlikle buna kızacak. Kaç kere anlatmaya çalıştım. Avukat bey kitaplarını alfabe düzenine göre dizmeyi seviyor dedim ona.
Delhal şimdi çok soğuk olur. Bondita bu kazağı giyerse sorun yaşamaz herhalde. Bondita bu kazağı beğenir mi acaba?
Ah, ah, Tanrım.
Hey Bihari, ne oldu? Bu yarada ne böyle? Ne oldu?
Benim için endişelenmeyin efendim. Siz Bondita Hanım'ı kurtarın. Bu köylüler büyük patronu esir aldılar. Ve öfkeden delirdiler. Bondita Hanım'ı öldürmeye çalışıyorlar.
Ne?
Bondita'nın nasıl ev kadını olduğunu konuşup duruyorlar. Evli olmadığı halde eski kocasıyla yaşayan bir kadın olduğunu konuşuyorlar. Yaşamaya hakkı yokmuş. Kurtarın onu. Evde kimse yok. Bondita Hanım evde yapayalnız.
Bu Bondita?
Avukat bey için hiçbir iş doğru düzgün yapılmıyor. Tabii ben orada değilsem. Ne fark eder ki zaten? Ayrılmadan önce odasına gidip güzelce düzenleme yaparım. Böylece ben gittikten sonra bir daha asla kitaplarını bulmakta sıkıntı yaşamaz.
Bondita'yı bulun. Onu dışarı getirin.